Şimdi sen de bu mahallenin çocuğusun, ben de mahallenin çocuğuyum yani. Anlatabiliyor muyum?
Çağırması lazım, haber vermesi lazım.
Ya dağılın be adi çekirdek çetesi, dağılın diyorum.
Seva ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Biber gazı sıkaydın tutuşlarımıza daha iyi olurdu. Ne dağıttın toplumu?
Ya, ya bir sus Ulvi ya. Zaten sinirlerim bozuk. Bak Sevgitom. Bugün eski müdürüm aradı.
Heh.
Bana iş teklif etti. Ama yurt dışında bir iş. Fransa'da.
Oha! Sen ne diyorsun ya? Fransa'da doğru düzgün Fransız bile yok aga. Surinamlı var, Senegallı bir de Hacılarlı.
Ya Ulvitom ya. Kotanı Eyfel'e bağlattırma bana. Ben niye gitmeyi düşünüyorum biliyor musun? Çünkü bizim ilişkimizde bir, bir gelişme, bir erişme, bir güreşme yaşanmıyordu ondan. Bu sabah annem bile bana ne dedi biliyor musun? Kızım bu Ulvi'den sana koca olmaz dedi. O yüzden de ben bu işe sıcak bakıyorum.
Sıcak mı bakıyorsun?
Maalesef. Ulvi, biliyor musun? Beni Fransız milli takımından çağırdılar. Ön biberoları ayrılmış. Bina satın almış. Onun kirasını yiyecekmiş. Onun yerine ben oynayacağım.
Olmaz Seva. Olmaz, bu kadar erkeğin içinde ne işin var senin ya?
İş iştir Ulvi. O kadar erkeği kınayacağına şu kadarcık erkek olsaydın da evlenseydin benimle.
Seva! Seva! Dinle ben, benim asabımı bozma. Fransa milli takımında çok fazla siyahi var, anladın mı? Çok içinde kalırsın bak, ben sana söyleyeyim. Ayrıyetten niye Türk milli takımında oynamıyorsun sen? He? Cevap ver bana. Bak, bak, bak bana. Sa, Seva! Anam, anam. Seva bizim milli takımı seçmedi. Çok içinde kalacak Allah'ım. Ulan madem ben bu koca oğlanı seviyorum. Niye engellemiyorum? Niye engellemiyorum? Tamam. Onun yolunu bir güzel yapayım. Domuşum benim ya. Seviyorum seni. Sevam.